dokuz yıldır e, yüzme işiyle uğraşıyorum. Pek çok yarışa katıldım. E, ama en önemlileri benim için tabii ki Belarus'a gitmekti. E, Belarus Minsk'te e, uluslararası şampiyon olmuştum. dört yüz metre ve e, yüz metrede e, S sekiz kategorisinde e, şampiyonluk elde etmiştim. Bir de e, elli metrede de üçüncülük e, almıştım. Ee, çok çalışmıştım, çok da e, iyi ilerlemiştik. Ee, yani o an kendimle çok gurur duymuştum bu konuda. Antrenmana gidiyoruz, otobüse biniyoruz. Saat dört buçukta, beşte antrenmanda olmak zorunda kalıyoruz. Ee, ve e, insanlar şunu hep soruyor. Mesela nasıl o saatte kalkıyorsun, nasıl şey yapıyorsunuz? Ee, ama o saatte kalkınca insanın aldığı enerji bambaşka oluyor. O saatte antrenmana girmek, o antrenmanı yapmak çok çok insana huzur verebiliyor. Bir de e, sabahları işte dört buçukta, dörtte e, otobüse giderken yaklaşık olarak beş kilometre e, evim buraya her gün e, yani beş altı yıldır e, profesyonel olarak yaptığım için e, bu durumu çekiyorum. E, sabah dört buçukta işte e, otobüse doğru giderken işte e, güneşi resmen ben karşılıyorum. Üst, üstüme doğuyor güneş. O antrenmanı yaptıktan sonra böyle evime resmen huzurla gidiyorum. Ee, insanlar genelde bana e, yolda yürürken falan işte hani e, nasıl bu kadar güçlüsün ya da ne kadar, nasıl bu kadar iyi yürüyorsun e, ya da bu kadar istekli bu işi yapıyorsun dediklerinde e, Bunun tamamıyla e, aslında kendimi hayata kazandırmaya çalışmakla ilgili olduğunu e, yüzme sayesinde öğrendim. E, yani e, bu sadece yüzme olmak zorunda değil ama disiplinli olarak, e, düzenli olarak bu sporu ya da herhangi bir sporu e, benim gibi bir sporcu, yani bireysel engelli bir sporcu yaptığında e, çok daha verimli geçiyor. Özel bir şey istiyorsan istediğin şeyin özel olduğuna kesinlikle inanmalısın. Ee, size bu hayatta hiç kimse e, sizin verdiğiniz, kendinize verdiğiniz değeri size veremez. Çünkü ben bu şekildeyim diye üzülerek hiçbir yere varılmıyor. Yolda insanlar <laughs> pek çok farklı söz söylüyor. Ama e, dediğim gibi yani bu hayat mutlu olarak, anın tadını çıkartarak geçiyor. Başka türlü asla geçmez. Yoksa o evin içinde tıkılır kalırsınız. Bence kendi hayatınıza, kendinize değer veriyorsunuz. Ee, bu tarz şeyler yapmanızı tavsiye ederim.